Herkese yeniden selamlar. Daha önce siparişini verdiğim HomePod Mini bugün elime ulaştı. Sizinle birlikte kutu açılımı ve kurulumunu hızlıca yapacağız. Cihaza yakından bir bakacağız. Benim de ilk HomePod deneyimim olacak. En az sizin kadar ben de meraklıyım açıkçası. Hemen işleme başlayalım. Beyaz ve siyah olan renklerden siyah olanı tercih ettim. Bulunduğum ortama ve benim zevkime daha uygun olduğunu düşündüm. Evet, cihazı hemen kenara koyalım. Kutu içeriğine bakalım. Bu kağıt işleri arasında ilgimizi çekecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Burada bir etiket var. Bir yere yapıştırmak isterseniz bir Apple etiketi. Kutu içeriğinde USB Type-C şarj adaptörümüz var. Bakıyorum 20 wattlık bir kapasiteye sahip. İşlem adımlarına başlayalım. Evet, sinematik bir sesle açıldı. Sanıyorum bir iOS cihazı gerekiyor şimdi bunun yanına. Hemen telefonumu açıyorum. Yanında tutuyorum ve iPhone şu anda HomePod Mini'yi algıladı. Ayarla diyerek işleme başlıyorum. Burası neresi diye soruyor. Evim diyorum ya da neresi ise size uygun olan hangisi ise. Kreatif olarak ayarladığım bir odam vardı. Onun ismini veriyorum. Apple Music aboneliği öneriyor bana. Şu anda geç diyorum bunu. Bu arada gördüğünüz gibi Türkçe dil desteklenmediği için şu anda bana farklı bir dil seçtiriyor. Ben de Almanya'da yaşadığım için en azından Almancayı seçeyim. Acaba bu sorulara Türkçe yanıt verecek mi? Onu da merak ediyorum açıkçası. Türkçe dil desteğim yok dedi ama kişisel istekleri kullan diyelim. Evet, bu Apple saat, Apple Watch eşlerken yaptığımız işlemin aynısını şimdi burada yapmamız gerekiyor. Kamerayla cihaz üzerindeki bu görüntüyü taramam isteniyor. Evet, tarama işlemini yaptım. Şu anda ayarlanıyor. Evet, bir ses duyduk.
Hallo, ich bin Siri. Willkommen beim HomePod. Du siehst es zwar nicht, aber ich winke gerade. Wenn du meine Aufmerksamkeit möchtest, sag einfach Hey Siri.
Türkçe dil desteği olmadığını söylemişti zaten az önce ve bana şu anda ekranda Almanca sorular soruyor. Almanca yanıtlar vermemi istiyor. Birçoğunuz için bir şey ifade etmiyor biliyorum. O yüzden de bu bölümleri size dinletmiyorum. Ama yapabileceği şeyler arasında örneğin evde bir HomeKit'iniz varsa ışıkları açtırabiliyorsunuz. Müzik çalmasını isteyebiliyorsunuz. Takviminizdeki randevularınızı size okumasını isteyebiliyorsunuz gibi özellikleri mevcut. Bununla alakalı ekstra bir video hazırlamaya çalışacağım. Evet, şimdi göstereceğim özellik için telefonuma iPad'de oluşturduğum bir müziği ekledim. Çünkü biliyorsunuz Apple Music'ten bir şey gösterirsem telif hakkına girecek. Çünkü sesini de duyacaksınız doğal olarak. O yüzden şu anda kendi oluşturduğum müziği açıyorum ve iPhone üzerinde çalmaya başlıyorum. Görüyorsunuz ya da duyuyorsunuz. Bu müziği şimdi MiniPod'a aktarmak için basitçe telefonu şu şekilde götürüyorum.
Gördüğünüz gibi şu anda MiniPod'a aktarıldı bu müzik. Tekrar geri almak istersem iPhone'a aynı işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi iPhone'a geri geldi müzik. Bunu tekrarlayabiliyorum doğal olarak. Cihazlar arasında sürekli değişim yapabiliyorum. Evet, müzik bitti bu arada ama gördüğünüz gibi yaklaştırdığınızda HomePod'a aktarıyor. Tekrar yaklaştırdığınızda geri iPhone'a aktarıyor. Böyle de bir fonksiyonu var. Üzerinde dokunmatik kontrolleri sağlayan iki tane buton görüyorsunuz. Ses açma ve kapama tuşunun yanında üzerine dokunarak da aktif edebiliyorsunuz. Siri'yi kullanarak da normal telefonda yaptığınız işlemleri yine burada yapabiliyorsunuz.
Du musst zuerst auf diesem HomePod und deinem iPhone die gleiche Sprache für Siri einstellen, damit ich dir damit weiterhelfen kann.
Size gösterebilmek adına telefonumdaki Siri'yi Türkçe yapmıştım ama bu arkadaş Türkçe konuşamadığı için şu anda bana diyor ki önce telefonundaki Siri ile beni eşleştirirsen daha iyi anlaşacağız diyor. Yani telefondaki Siri'yi Almanca'ya çevirmemi istiyor ama şu anda görünen o ki size Türkçe örnek veremeyeceğim için bunun bir anlamı yok. Ses kalitesiyle alakalı size biraz olsun fikir verebilmek adına şöyle bir test yapalım istedim. Belki birçoğunuzun bildiği ya da sahip olduğu JBL Flip 4 var şu anda elimde. Yukarıda benim sesimi kaydeden shotgun mikrofonum var. Oldukça hassas bir mikrofon aslında ve iyi ses kaydettiğini düşünüyorum. Onun aracılığıyla ikisinde de aynı şarkıyı çalıp aradaki farkı sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, benim en azından cihazların yanından duyabildiğim kadarıyla JBL 4'ün biraz daha yüksek bir sesi var. Buradaki ses ama oldukça temiz bir ses. Bunu ancak yakından kendiniz dinleyerek karar verebilirsiniz. Tabii en güzeli direkt olarak Apple Store'a gidip orada test etmek almadan önce kafanızda soru işareti kalmaması adına. Evet, HomePod Mini ile alakalı size çok fazla bir şey aktaramıyorum şu durumda. Türkçe desteği yok şu anda gördüğünüz gibi. Ne zaman gelir bir fikrim de yok açıkçası ama bununla alakalı İngilizce bir sürü kaynak var zaten. O yüzden burada tekrarlamanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Benim aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.